Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere yepyeni bir sistem tanıtacağım. Yeni açıldı, reklamlarına da yeni başladı. Admin'in bana yazma süresi sanırım 10 veya 15 dakika olmuştur. Biraz inceleme için zaman harcadım. Şimdi de hızlı bir şekilde sizlere sistemi tanıtayım. AMİLİON sisteminin adı arkadaşlar, hıza dayalı bir sistem. 5 dolarlık bir bonus ile günlük %5 ile %15 sabit gelir diyor ama içerisine baktığımda 1 ile 3 arası, yani %1 ile 3 arası bir gelir söz konusu. Gördüğünüz gibi 3 kademeden oluşan bir kazım, madencilik bölümü mevcut. SHA 256 script ve ETH olarak. Minimum çekim miktarı bu sistemin diğer sistemlere göre daha güzel. Onu da hemen sizlere belirteyim. Hemen şöyle minimum tutarı da sizlere göstereyim arkadaşlar. 5 USDT 0.025 LTC. Yani bu oranlar çok iyi çünkü yüksekler ödemiyordu, artık bizi bıktırmıştı. İnşallah bu sistem öder. 10 XLM, 100 Doge, 0.03 ZEC, 0.002 BTC, 0.01 Bitcoin Cash, 0.01 Dash, yani şu aslında 1 diyor ama 16, bilginiz olsun. 100 TRX, 0.12 ETH, yani 0.012, 100 XRP ve 0.016 Dash. Evet, burada yazıyor. Ben burada Dash başladım, bilginiz olsun, çünkü ilk script'te ancak onu yapılabiliyor. Şöyle kayıt kısmını göstereyim. Username, e-posta, şifre, şifre ve ben robot değilim. Şifrenizi 8 karakterle yapmayı unutmayın. Ardından kaydol dediğinizde kaydolursunuz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde sisteme giriş yapayım. Gördüğünüz gibi ilk bizi karşılayan ücretsiz 145 GHz'lik bölümde ben Dash kazdım. Hemen şunu İngilizceye tekrar çevirelim. Dash'le devam ediyorum arkadaşlar. Bu bölümlere satın almak gerekiyor. Bence buralara para yatırmayın. Daha önce uyarılarıma rağmen arkadaşlarım para yatırmışlardı ve ödeme alamamışlardı. Hıza dayalı sistemlerde lütfen herkes bizim taktiğimizi devam ettirsin ve stratejimizden şaşmasın. Bu mining dediğimiz kısım balans. Burada arkadaşlar istediğiniz coin hangisiyle yatırım yapmak istiyorsanız buradan yatırım miktarınızı seçip diyelim ki biz buraya Tron'la yatırım yapacağız. Hemen şurada bize Tron cüzdan adresi veriyor. Yatırımı yaptık. Diyelim kaç paralık yatırım yaptık? 5 dolarlık yatırım yaptık veya 10 dolarlık yatırım yaptık. Yatırımı yaptıktan sonra şuradan hız alma kısmına geliyoruz. Daha sonra burada da neyi seçeceğiz? Diyelim ki Dash'i seçeceğiz. Dash'i seçip burada ne kadarlık diyelim ki 10. Gerçi 1 dash diyelim. 1 dash'in fiyatı şu an ne kadar ona göre. 1 dash diyelim veyahut da 0.5 dash diyelim. 627 GHz'lik bir hız veriyor ve total verdiği ücretsizlikle birlikte 772 oluyor. Günlükte %1 GHS diyor ama yanıltmasın, %1 kazanç elde edersiniz diyor arkadaşlar. Şu scriptlerde gelirler artıyor fakat bana göre ben çoğu sistemde bunları ödeyeni görmedim. Ancak ve ancak nasıl ödeyeni gördüm. Altında referanslı olup kendisinin de yatırımı var ve referansları da ciddi yatırım yapmış, bu insanlarınkini ödüyor. O yüzden arkadaşlar lütfen şu gördüğünüz bölümlere girip de yatırım yapmayın. Paranız içeride kalacaktır. Büyük ihtimalle. Şurada şu gördüğümüz kısımda eğer referansınızı kasarsanız 2 GHS hız veriyor. Yani kazım hızımız artmış oluyor arkadaşlar. Kazanç kısmımızı buradan görüyoruz. Ne kadar para çektiğimizi buradan görüyoruz arkadaşlar. Support kısmı zaten burada sıkıntılarımızı yazdığımız bölüm. Normalde şu account kısmına geçtiğimde şimdi balance dediğimiz yerde normalde withdraw da var. Bilginiz olsun. Balance'dan withdraw'a geçip hangi coin'i kazdıysak arkadaşlar onu ne kadarsa limiti buraya yazıyoruz. Ardından cüzdan adresimizi buraya yapıştırıp withdrawal dememiz yeterli. Bana göre bu sistem maksimum 20 veya 30 gün arasında ödeyecektir. Senenin ilk projelerinden olduğu için beni yanıltabilir. Benim sadece şu 9. ay 10. aydan itibaren gelen sistemlerin yapmış olduğu hareketlerden dolayı kendi genel fikrimi söylüyorum. Bu yüzden açık olarak şunu da belirtmek istiyorum. Bu sistemde hıza dayalı devam edelim. Ben de Twitter'a olmadı atarım birkaç kez. Twitter'a attığımda Twitter'dan gelen yatırımlar bizim alt ekibimizi, YouTube ve Telegram'daki ekibimizin ödeme almasına sebep olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sistemin başka anlatılacak da pek bir şey de yok aslında. Bakayım kalan bir şey var mı? Herhalde yoktur. Sizler de buralardan istiyorsanız hesaplamalarınızı falan hepsini de yapabilirsiniz arkadaşlar normalde. Bilginiz olsun. Evet, başka anlatacak bir şey yok. Sistem hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.